Evet sevgili dostlar, bugün biz Adore Oyuncak'tayız. Sevgili Başkan Esin Hanım'la beraberiz. Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı olsun diyorum öncelikle fuar.
Teşekkür ederiz. Güzel bir gün. Özlemiştik bir arada olmayı. Onun için hep beraberiz inşallah. Bütün sektör bir arada olacağız bugün. Çok mutluyuz gerçekten. Güzel bir fuar olur hepimiz için inşallah.
Evet, sizin de fuara çok büyük emeğiniz geçti. OYDER olarak, yönetim olarak desteklediniz, emek verdiniz. Birçok fuar ertelenirken bizim fuarımız şansımıza ertelenmedi. O da bizim için güzel oldu. Neler söyleyeceksiniz? Fuarda neler olacak? Biraz da sektörü değerlendirin başkanım hemen.
Şöyle söyleyeyim, tabii ki bu dönemde çok zor bir dönemden geçtik. Yani herkes geçtiğimiz bir yıl kimsenin hayatını unutmayacağı bir yıl ve şu anda da çok kolay koşullar altında değiliz. Ama her şeye rağmen hayat devam ediyor, işimiz devam ediyor. Yani şu anda sağlığımızı koruyarak, ailemizi sağlığımızı koruyarak işimizi de korumak zorundayız. Bu nedenle erteleme konusunda bizim sektör çok istekli davranmadı. Çok da iyi yaptı bence. Çünkü yapılabilecek hala çok şeyimiz var. Sağlık koşullarını koruyarak işimizi de yapabiliriz. Biz burada bugün bunu göstereceğiz. Şu anda bu fuara gelen katılımcıları gördüğüm zaman, katılan firmaların standlarındaki yeni ürünleri gördüğüm zaman bütün pandemi dönemini de sektörümüzün boşa geçirmediğini görüyorum. Herkes bir şeyler yaptı. Ayakta kalmak için herkes çok güzel şeyler yaptı. Ve bunları sergilemek için de fuarlar bir imkan. Ticaret ötesi bir de bizim işimiz biliyorsunuz oyuncak sektörü çok büyük bir sektör değil. Ama her şeyden önce insanların birbirine çok yakın ilişkiler içinde bulunduğu bir sektör. Fuarlar aynı zamanda sosyalleşmedir. Sosyalleşmeye de ihtiyacımız var. Dediğim gibi pandemi koşullarında Covid önlemlerini tutarak bütün bunları burada yapmaya çalışacağım. İnşallah başarılı oluruz.
Evet, biz de sizlere çok güveniyoruz, çok inanıyoruz. Başkanım bir de şeyi de değerlendirelim. Biz oyuncakhaber.com'da ara ara sizlerle röportaj yapmıştık. Orada söylediğiniz sözler de, söylediğiniz söylemler de çok etkili olmuştu. Mesela 2021'in de bu anlamda zorlu geçeceğini söylemiştiniz. Biraz 2021 oyuncak anlamda öngörülerinizi alabilir miyiz sektör olarak?
Ya 2021, 2020'den bence daha iyi olacak. Şöyle ki hani koşullar olarak bakarsanız pandemi koşullarında çok büyük bir değişiklik olacağını düşünmüyorum bu senenin son dönemine kadar. Ama biz şu anda daha hazırlıklıyız. 2020'de büyük bir sürprizle karşılaşmıştık. Şimdi 2020 yaşadıktan sonra herkes ne yapacağını daha çok biliyor. Dolayısıyla buna hazırlıklıyız. Ve bir açıdan daha kolay bir sene olacak ama zor bir sene olacağı kesin. Çünkü hala insanlar evde, hala işe gidip gelemiyorlar. Çocuklar evde, kısmen evde, kısmen değil. Çok farklı hayatlar yaşıyoruz şu anda. Hala birbirimizden kaçıyoruz.
Evet.
Değişik ortamlardayız. Ya 2022'ye kadar hayat pek normale bence gelmez.
Evet. Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoşça kalın, bizi izlemeye devam edin lütfen.